Futbolcular var.
O kadar yok hocam, daha ince.
Ya işte elim kaydı ya.
Hocam ellerine ne yakışıyor be?
Şöyle abi buyurun.
Hocanın ama belli yani, mutfak şeyi var, kültürü.
Hocam kalemle getirdik, oraya yazar mısınız ne olduğunu?
Vardır buyurun. Neyi?
Hocam şu yüzüğü satan ne reklam yaptı şu anda biliyor musun?
İşte abi. İşte abi. Bir elmanın iki yüzü bak.
Bir de bu ekşidir değil mi bu elma?
Şu futbolcular şu.
He?
Elma mı?
Ekşi.
Bayağı
Hocam o sağ elindeki kim? Kimi yedin?
Aziz Yıldırım. <laughs> Ulan kimi yedin diye sen de.
Hayır hocam yine böldük.
Tam ısırdım onunki geldi şeyime. Ne yapayım? O zaman biraz da Aykut'tan yiyelim. Seyirciyi yemeyelim.
Futbolcular küsecek ama hocam ondan da bir...
Topçuları yemeyelim. Topçuların günahı yok. Onlar kavga ederler.
Topçular birbirini yer nasıl?
Tamam, bu bir espriydi.
Ama bayağı.
Espri de.
Ama elma lezzetli ha.